Yargının içinde daha doğrusu. Bu e, kirlilikten kurtulmak isteyen, bu irin aksın gitsin, her şey ortaya çıksın ve hem yargı rahatlasın, temizlensin, hem Türkiye rahatlasın, hem insanlar kendilerini güvende hissetsinler diye uğraşan namuslu, liyakatli, onurlu insanlar da var. Şimdi bu görünen o ki bu dosya özellikle bu iki grubun birbiriyle mücadelesi. Ve bu mücadelede kim kazanacak? Vallahi umarım bağımsız yargı kazanır. Ee, umarım hakikaten e, bu, yani işte Kazım soruyor, Özlem Hanım kim bu güçler? Ah bilsek. Yani bir bölümünü biliyoruz da yerimiz dar söyleyemiyoruz Kazım Beyciğim. Yani e, dosyanın içinde o kadar enteresan isimler var ki. Yani çok e, ilginç isimler var dosyanın içinde. Dün Cumhuriyet Gazetesi'nde Murat Ağırel'in yazdığı e, bilgiler zaten meselenin ta Gürcistan'a kadar gittiğini gösteriyor. Ama bugün itibariyle şundan eminiz. Engin Dilan Polat kaçmadı. Kaçamaz. Niye biliyor musunuz? Çünkü soruşturmayı başlatan savcılık tarafından alınmış bir yurt dışı çıkış kararı var. Yani e, yurt dışına yani ancak hani e, gerçekten de sınırdan kaçarak falan gidebilirler. Yani bir sığınmacı gibi kaçabilirler. Onun dışında yurt dışı çıkış yasağı var. Hem kendilerinin hem de dosyadaki on üç diğer şüpheli ismin. Bu şüpheli isimlerin bir bölümü kendilerinin bir suç dosyası içinde olduğunu farkında bile olmayabilirler. Çünkü bu şirketler biliyorsunuz ilk günden itibaren anlattık. Sanki bir kozmetik hizmet verir gibi ya da bir güzellik kliniği hizmet verir gibi şekillenmiş olan bu şirketler aslında bu işleri yapmıyorlar. Bir ürün yok ortada doğru düzgün. Hep anlattık ya bunları. Sahte faturalar, o şirketlerin doğru düzgün bir çalışanı yok. Ortada tam bir ticaret olmadığı için gökten gelen bir para var ve o paranın, Ozan Gündoğdu muhteşem anlatmıştı daha önceki yayınlarda, sisteme sokulması var. Çamaşır makinesinden geçirilip kara paranın e, ticaret sistemine sokulması olayı var. Olay bu aslında. Bir ticaret olmayınca ortada bir vergi de yok. Öyle ya. Ticaret olmayınca bunun vergisi de olmaz. Olay oradan koptu zaten farkındaysanız. Böyle bir servet varsa, kafamıza yüz avrodan bir güdü yapabiliyorsak, çocuklarımız Ferrari'ye mi binsin, Jeep'e mi binsin diye o piti piti yapabiliyorsak ve bunun bir vergisi olması lazım değil mi? İlk Özgür Demirtaş sordu, Seher Yaşayacak sordu. Hani nerede bu vergi falan diye. Siz şakır şakır verginizi öderken bordro mahkumu. Ee, öyle bir vergi olmadığı anlaşıldı ve dosya böyle patladı hatırlarsanız zaten. Dosyanın içinde bu on üç şüphelinin bir bölümü şoför. İşte Özbek bir kadın, İranlı bir adam. Yani belki e, Dilan Polat'ın evinde çalışan, mutfakta çalışan bir yardımcı kadın, bir temizlikçi, bilmiyoruz ki yani. Eş, dost, akraba, kuzen, bunlar yani şirketlerin sahibi gibi gözüken insanlar. Ortada bir şirket olmadığı için ve hepsiyle ilgili yurt dışı çıkış yasağı var. Bugün Alican Uludağ, Deutsche Welle'den gazeteci meslektaşım hatırlatmış. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın kaçacağı haberleri üzerine açıklama yaptı. Yurt dışı çıkış yasağı hatırlatıldı. Bakın kim yapmış açıklamayı? İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı.
Gördüğünüz üzere İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ile İstanbul Çağlayan Cumhuriyet Başsavcılığı arasında da acayip acayip şeyler var. Bugün bir açıklama yaptı, işte açıklamayı bugün yaptı Anadolu Başsavcılığı. Açıklamayı ayrıntılı bir şekilde e, okuyalım, ne yazmışlar görelim. Cumhuriyet Başsavcılığımızı Engin Polat, Dilan Polat ve diğer şüpheliler hakkında ihbarda bulunulması üzerine şüpheliler hakkında beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi, kara para aklıyorlar yani. iki yüz on üç sayılı vergi usul kanununa muhalefet, vergi kaçakçılığı, yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı kanuna muhalefet suçlarından, bu da terör, çete kurmak. Yani yedi bin iki yüz elli sekiz çok acayip. Ee, soruşturma işlemlerine başlanılmıştır. Yürütülen soruşturma kapsamında şüpheliler hakkında yurt dışına çıkış yasağına ilişkin adli kontrol tedbiri uygulandı. Ayrıca C M K yüz yirmi sekizinci madde kapsamında şüphelilerin tüm mal varlıklarına el konularak dosya hakkında kısıtlılık kararı. Hani bir de diyordu ki Engin Polat, Dilan Polat, bizim e, şeylerimiz kapatılmadı, şirketlerimiz kapatılmadı. Buyurun, yirmi iki on iki bin üç tarihli, bugün tarihli e, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, imzalı damgalı açıklaması, tüm mal varlıklarına el konularak. Soruşturma kapsamında maddi gerçeğin her yönüyle açığa çıkarılması amacıyla gereken işlemler titizlikle sürdürülmektedir. Şimdi bu açıklama şu demek, aslına bakarsanız önemli bir açıklama. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı diyor ki bir, biz bu soruşturmayı takip ediyoruz. Enselerindeyiz, tepelerindeyiz. Buradan bu dosyayı e, titizlikle yürütüyoruz diyor. Yani bitmedi. Bu, bu soruşturma bitmedi. Bir. İki, kaçamazlar. Kaçamazlar çünkü takibimizdeler. Ve üç, ya bir operasyon yapılacak bu kişilere yakın bir tarihte veya da gerçekten gözaltına alınacaklar e, ve soruşturma tutuklu yargılanarak devam edecek. Biliyorsunuz Türkiye'de e, bir türlü anlaşılamayan e, bir yargı sistemini norm haline getirdiğimiz, yargı sisteminde norm haline dönüşen tutukluluk hali var. Birçok kişi iddianameleri bile yazılmadan, doğru düzgün suç dosyaları, suç isnat dosyaları bile anlaşılamadan binlerce gün bu ülkede tutuklu yargılanıyorlar. Var, siyasetçiler var, gazeteciler var, iş insanları var. Bugün de var işte. Hala devam eden tutuklu yargılamalar. Bu, bu kişiler de yargılanıyorlar. Bir soruşturma var. Henüz yargı aşaması başlamadı. Önce savcılık bir iddianame yazacak bu soruşturmadan sonra. O iddianamedeki suç isnatlarına göre de bu arkadaşlar mahkemeye çıkartılacaklar, savcıya ifade verecekler. Savcı bir talepte bulunacak. Diyecek ki ya tutuklu yargılansın ya da tutuksuz yargılansın. Ee, iki ihtimalden biri, ya cezaevine konularak e, yargı süreçleri devam edecek ya da yurt dışı yasakları olduğu durumda ve bütün malları ve şirketleri tedbir altında e, bir vaziyette Yargı süreci devam edecek. Bu arada Dilan Polat bütün hesaplarını kapattı. Kendisiyle ilgili zaten kişisel trajedisini biliyorduk. Yani nereden biliyorduk? Şuradan biliyorduk. Kendisi anlatmıştı zaten. Katarsis isimli kanalda psikiyatrist, psikolog Gökhan Çınar'ın sorularını yanıtlamıştı ve babasının kendilerinin gözü önünde nasıl annesini öldürdüğünü, o korkunç cinayet gecesine nasıl tanık olduklarını anlatmıştı. Ee, onun da önünde arkasında bin türlü hikaye dönüyor biliyorsunuz. O yüzden öldürmüş de bu yüzden öldürmüş. Neyse ne, büyük bir bireysel trajedidir. Her çocuğun e, korkunç bir travmasıdır. Bir kere bunu bir kayda geçirelim. E, bu kadıncağızın bipolar teşhisi olduğu söyleniyor. Bipolar biliyorsunuz çift kutuplu duygu durum bozukluğu, manik depresyon. E, daha hafif e, durumları var.